Eğer görürseniz o vefasızı, yar deyip adımı anmasın söylen. Kıymetimi bilmez o kafasız, boşuna sevdama yanmasın söylen. Kurulmasın güzelliğim var deyin, ağlayıp durmasın ahım zar deyin. Her olur olmaza sadık yar deyin, gönlünü verip de kanmasın söylen. Varsın gitsin istediği dengine, ırmak olsam akmam gayrı bendine. Olanca sevaba alıp kendine, suçları da bana yormasın söylen. Çıksa dünek dağlarını yaylasa, inse Almus barajını boylasa, bülbül olsa gül figan eylese, bizim bağlara da konmasın söylen. Geçer gönül geçer yardan hevesin, İster o da bana ne derse desin. Güzelliği başını bağrını yesin, yönünü bu yana dönmesin söylen. Sevda beni bir güzele bağladı, ah dedikçe ciğerimi dağladı. El adamın anasını ağladı. Herkesi de aslı sanmasın söylen. Herkesi de beni sanmasın söylen.